Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Zaman Bisikleti kitabımı sizlere tanıtacağım. O zaman başlayalım. Kitabımın yazarı Bilgin Adalı. Kitabımın kapak resmini yapan ise Mert Tugen. Evet, kitabımı, kitabımın adı dediğim gibi Zaman Bisikleti. Burada karakterler Damla, Yağmur, Damla ve Yağmur'un babası ve karısı Elif. Yardımcı karakterler ise Damla ve Yağmur. Olaylar iki tane küçük çocuk bilgisayarı bisiklete bağlayıp zamanda yolculuk yapıyorlar. Bağkur'da ise ben hayatımda şöyle bir bağ kurardım. Bu yani bir şey yapmak için bayağı çabalamak ve sonuna kadar mücadele etmek. Hislerim ise çok güzeldi, o yüzden gülen yüz. Kitabın adı başka ne olabilirdi? Ben kitabın adını zamanda yolculuk koyabilirdim. Sonu nasıl değiştirebilirdim? Ben sonunu değiştirmezdim çünkü gayet beğendim. Kitabın projesi ise bisiklet olmalıydı. Bence sizler de bu kitabı okumalısınız. Ben bu kitabı çok beğendim. Görüşürüz.